Teşekkür ederim. Sağ olun. Turkish.
Bir, iki, üç.
Orhan abicim sen de geç.
Orhan abi gel.
Abicim.
Aa.
Gözüme geçti. Foto.
O zor ya.
Yeah.
Bir dakika, çekim yapıyoruz.
Tamam mı?
Şöyle Pankartı gördünüz mü Orhan abi? Şey nasıl oldu size? Taşı şöyle koyayım.
Bugün Antalya ilimizin Akseki ilçesi Sarıhacılar köyündeyiz. Tabii biraz önce Sarıhacılar'da birebir yerleşik olarak yaşayan ve burayı yaşatmaya çalışan değerli e, burada oturan vatandaşlarımızla bir araya geldik. Tabii Sarıhacılar bugün e, gerçekten güzel bir kadere, güzel bir tarihe imza atıyor. Sarıhacılar e, Koruma Amaçlama Planı ile beraber Kültür ve Turizm Bakanımız Mehmet Nuri Ersoy Bey'in talimatıyla hazırlanan ve e, şu anda da Valimiz Hulusi Şahin Bey tarafından özel olarak takip edilen E, bu alandaki koruma amaçlı imar planı çalışmaları bitme safhasına geldi. Tabii betondan arındırılmış Sarıhacılar Köyü bütün değerleriyle tarihe ışık tutuyor. Gerek geleneksel yapıları, gerek tescilli sivil mimarlık örnekleriyle Selçuklu'dan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan bugün güzelim Cumhuriyetimize ışık tutan bu güzel köyümüz yaşamaya devam edecek. Önemli olan bu. Kim nerede olursa olsun, hangi ilde olursa olsun Akseki Sarıhacılar'da bir hatırası var. Ee, buradan biz de gerek valilik olarak, ben bir S T K'nın da başkanıyım biliyorsunuz. Ama bugün hem bir valilik e, müdür kimliğiyle, birim sorumlusu kimliğiyle hem de bugün bir S T K e, başkanı olarak buradayım. Ben de burada huzurunuza gerek Sayın Cumhurbaşkanımıza e, ve onun nezdinde Kültür ve Turizm Bakanımıza, e, Mehmet Nuri Ersoy Bey'e bu bölgeye sunmuş olduğu katkılardan dolayı teşekkür ediyoruz. Ve Mehmet Nuri Ersoy Bey ile beraber Akseki Sarıhacılar e, ve betondan kurtuldu ve kurtulmaya da devam ediyor. Gerek camisi, köy parkında köy parkının yapılması valimizin desteğiyle ve hibelerle e, burada yapılan destekler hepsi anlatılmakla bitmez. Biz Kültür ve Turizm Bakanımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Antalya'ya sevgilerimizi sunuyoruz. Akseki Sarıhacılar yaşamaya devam edecek. Burada emeği geçen geç, gerek geçmişteki valilerimize ve bakanımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, koruma amaçlı planı onay aşaması da biliyoruz ve zaten burada halkı da gördünüz. E, Sarıhacılar köyde bu koruma amaçlı planının bir an evvel onaylanmasını bekliyor. Ama tabii geçmişten bugüne burada bir teşekkür borcumuz vardı. Ve bugün de gerek koruma amaçlı planı için gerekse Sarıhacıların geçmişten bugüne yapılan hizmetlerini en güzel anlatmak için halkımız burada bir araya geldi. Hepsine teşekkür ediyoruz. Her şey güzel Antalya için, her şey güzel Sarıhacılar için diyoruz. Şimdi Türkiye'nin birçok noktasında e, güzelim illerimizde mutlak köylerimiz var ve bunlar da devletimiz tarafından korunmaya çalışılıyor. E, ama bugün Akseki Sarıhacıları en güzel ayıran örneklerden biri betonsuz bir köy olması. Beton varsa da o betonun bu köyün bağrından aldık ve alıyoruz. Bu köy betonsuz bir köy olarak tarihe geçecek. Ve bu köy bütün tarihi değerleriyle, aynı konumda, aynı konsepte, aynı boyda binalarıyla, aynı kapılarıyla, aynı bacalarıyla e, yaşamaya devam edecek. Onun için e, biz bu yapılarımızı inşallah betonsuz köy olarak Antalya tarihine kültürel varlıkların turizmle buluşması noktasında en güzel örneklerinden biri Sarıhacılar olarak inşallah Türkiye tarihinde yerimizi alacağız.
Ben Fatma Genç, Sarıhacılar Platformu adına Sarıhacılar'dayım şu anda. Köyümüzün bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri devam eden çalışmaları neticesinde Kültür Bakanlığımızın Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü'nün de desteğiyle, hibe destekleriyle projeleri yapılan, e, restorasyonları yapılan evlerimiz, düğmeli evlerimiz e, turizme açıldı. Bu arada önceki e, valilerimiz ve şimdiki valilerimizin desteğiyle e, köy meydanımız, e, parkımız, yeşil alanlarımız ve e, İpek Yolu güzergahımız ki Konya'dan Alanya'ya geçen e, tarihi İpek Yolu köyümüzün tam ortasından geçiyor.